Bu haneler yaklaşık on tane hanemiz var. on evimiz var. Şimdi bunlar ne suyumuz var, ne elektriğimiz var, ne e, yer altı yapımız var. Kanalizasyon yok, yol yok, su yok, elektrik yok. Bir de bu Siirt'in ayıbı değil mi acaba? Yani hani bu devlet nerededir devlet? Yani bu millet nerede? Siirt valimiz nerede ya? Sayın valimiz nerede? Kaç kere biz bunu valiye bile bildirmişiz, söylemişiz. Dilekçemizi vermişiz. Yok efendim ödenek yok. Ödenek herkese var, bize mi yok? Her yere var, bize mi yok? Makarnaya var, bize mi yok? Yağa var, bize mi yok? Yani bu tür şeyler çok ayıp şeylerdi ya. Biz, ben vergiye mükellef bir insanım ya. Vergiye mükellefim ben şu an. Ben o memurların ödediğim vergiyle ben onların e, maaşlarını ödüyorum. Yaklaşık ben şöyle söyleyeyim. Yaklaşık kırk yıldır bu köy hala yaşıyor. Yolumuz yok ya. Bir, birisi bir iki, bir iki vatandaşını göndersin, göndersin bize baksın ya. Ben burada en tarımcılardan biriyim ya. Yani ayıptır yani bunu bu, bu bence yani vali bizim valimiz valinin ayıbıdır bence. Siirt valinin ayıbıdır. Siirt merkeze bağlı bir köydür bu ya. Kırsalda değiliz. Dağda değiliz. Siirt merkeze bağlı bir köydür bu. Yani yıllarca dilekçe verdik, TEDAŞ'a verdik, suya verdik, oraya verdik, buraya verdik, hiç cevap alamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Yani yeter artık diyoruz ya. Vallahi yeter, billahi de yeter ya. Jeneratörle biz elektriğimizi çalıştırıyoruz. Hayvanımız var. Biz burada çiftçiyiz, tarımcıyız. Bu bölgenin en güçlü tarımcılardan biriyim ben ya. Gitsin tarımda arşivlerimize baksın. TEDAŞ'a baksın. Ben yüz milyar şey faturası ödüyorum ya. Elektrik tarımsal sulamayı ödüyorum ben ya. yüz milyarın üstünde ben ödüyorum. Her ay burada e, bir milyar fatura ödüyorum. Yok efendim elektrik gitti, yok efendim buzdolabı bozuldu, yok efendim televizyon bozuldu. Kaç tane televizyon biz hurdaya gönderdik? Kaç tane buzdolabı biz hurdaya gönderdik? Yeter artık diyoruz ya. Vallahi yeter.